Orada takım arkadaşının yanına gitti. Orta geldi içeri penaltı noktasına doğru. Kafa vuruşundan önce çıktı ve aldı, kontrol etmeyi başardı. Döndü geriye kalecisi Ömer. Orada pasta bir hata var ama Tarık orada bir baskı uyguladı Mersin oyuncular. Üç oyuncunun arasında kalmıştı. Anahtarıyla rakip ceza sahası içinde ve önünde Mersin ekibi orta geldi içeriye doğru. Kaleci Ömer. Çift yumruk. Mersin'de kaldı top. Şimdi uzun gönderilen bir atış. Kaleci bir an için tereddüte kaldı. Sonrasında soğukkanlılığını korudu ve şimdi içeriye doğru gönderilen top. Kaleci Ömer. Buluşu topla. Ömer orta şansı arıyor. Gönderdi içeriye doğru kaleci Ömer. Yumrukla. Şimdi içeriye doğru doldurulan top. Kaleci Ömer.
Şimdi Fahrettin orta ceza sahasına. Kafa, kaleci, ikinci pozisyon. Pozisyon bir kez daha ekrana geliyor. Evet geldi. Kaan orta ceza sahasına, Ömer çift yumruk. Utku da ligde oyuna girdikten sonra oyunun şekli değişti. Ömercan elinden sektirdi Ömer Kahveci. Sahası içi ve dışı çok kalabalık ve hareketli, orta ceza sahasına Ömer çıktı aldı Fuat'tan önce. Ömer pas verebileceği arkadaşını aradı ama uzun bir top gönderdi. Hakan Yeşil hareketli. Baran savunmanın gerisine doğru enfes bir pas. Evren orta, kaleci Ömer. Erhan'dan şimdi kısa düşen top. Fuat'tan önce tehlikeyi sezdi Ömer. Başka bir dünyaya taşıdı bu gol. Ceza sahasına girdi. Şu şansı, vuruş. Kaleci Ömer geriye döndü. Bahadır. Kaleci Ömer Kahveci uzun mesafeli Alihan Tuncer'e doğru. Sefa hemen arkasında.